Tamam tamam. Ama communication olmaz o zaman.
Şimdik.
Ya hayat biter. Oyunda oyunda konuşmak önemli.
Sağdakine mi gidelim? Sağdakine gidelim bu arada. doksan yönünde şu anda.
Olur.
Tamam.
Bize en yakın hangisi ise ona gidelim.
doksan yönündeki iyi gibi.
Mermiler dolduruldu mu hocam?
Olur olur aga.
Doldurduk. Tam köprüden geçince karşımızda bir yerde. Bu arada kayıt başlattım bu arada. <laughs>
<chuckles>
Oo.
Biz o ipucuna gidene kadar ben bir video açılış konuşması yapayım. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Manyak bir Hunt Showdown videosuyla yine çılgın ekiple birlikte sizlerleyiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın ki yorumlarla da bizi de desteklemiş ola-, olasınız falan filan işte. Lan ne oluyor?
Ne oldu sana abi?
Oy, oy, oyun çöktü.
Yok yok tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Siz de YouTube halkına bir merhaba demek istiyor musunuz?
Abi seni oyunu çekmiş.
Abi oyun
Oyunu çekmiş.
Bu, bu kim?
Kubilay.
hocam hata kodu alındı mı?
Ölen sen miydin? Eyvah.
Disconnect çıktı ya.
Oğlum tam da yayın başlattık.
Hocam.
<chuckles>
Hocam hata kodları alındı mı?
Şey kayıt. Kayıt. Yok be, biz almadık, biz almadık. Yok öyle bir şey yok.
Yukarıda abi.
İpucu yukarıda, hadi çıkalım. Yukarıda bir de yaratık var.
Abi siz ha siz halledin, ben geliyorum.
Al abi sen.
Bıçakla da dalabilirsin ona, mermini harcama.
Öldü abi yarat.
Haritayı güncelledim. Ee, aha, boss burada, boss burada.
Oo tam.
Boss'a dalıyoruz hadi hemen.
Hemen.
Al, alıp çıkıyoruz.
Bitti abi oyun.
Boss'umuz örümcek.
Ha burada mermi var, mermi var.
Onu ben alamıyorum.
Ben de alamıyorum.
Boss üst katta.
Ben açıyorum burayı.
Üst katta ama galiba.
Kapıyı açıyorum.
Ben şunu bir kesip geliyorum.
Abi boss sanırım burada ya.
Ha burada, burada, burada.
Ha burada burada. Karşıda karşıda. Geliyor.
Ay geliyor, geliyor, geliyor tipine yandığımının.
Oy.
Zehir, zehir, kaç, kaç, kaç. Zehir. Bu zehir atıyor. Şey yapalım.
Gelsin buraya. Burada kayıtlarız ya.
Gelmez. Biz beklerken gelmez.
Bak geliyor.
Şarjör dolduruyordum da biraz.
Can basıyorum.
Ne oldu lan? Benim bir duyma yeteneğimi kaybettim bir hafiften. üç mermim kaldı.
Gelecek şimdi. Gelecek abi.
Nereden geliyor? Ananı!
Kendin taraftan geliyor.
Arkamda.
Gelsin gelsin gelsin.
Kaç.
Gel abi.
Mermim bitti. Öbür silaha geçtim. Şarjör dolduruyorum. Kubi.
Ha, ben bunu indiririm.
Şey az canı kaldı zaten de.
Hı hı.
Gerçek adam da gelebilir. Geliyor.
Geliyor, geliyor. Yaktım. Öldü, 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 öldü. Öldü abi, öldü.
Öldü. Defnet.
Bak.
Tamam şimdi
Bir mermi falan bir şey bakalım ya.
mermi falan bulmaya çalışalım diyecektim ben de tam.
Bakayım etrafa. Kubiyi yağmalayamıyor mu ben?
Takım, takım arkadaşını yağmalayabiliyor muyum?
Eyvallah, eyvallah.
Kubi geldin mi?
Yok.
Geldim.
Ee, biz oyuna girdin mi?
Ha, buldum abi, buldum, mermi buldum.
Ge- ge- girdim mi oyuna giremiyorum ya.
Niye?
Ya oyuna girdim de oyuna katılamıyorum.
Ha, biz de beraber gelelim abi.
Aynen.
Aa, ben seni kaldıramıyor mu ya?
Disconnect abi. Direkt düştü ya oyundan.
You cannot diyor ya, evet.
Easy chat'ten kaynaklı bir şeyler oldu. Attı beni durduk yere ya.
Evet sevgili YouTube, gördüğünüz gibi bir arkadaşımızı kaybettik ama ona rağmen direnmeye devam ediyoruz.
Abi dışarıda,
<laughs> Ama
dışarıda mermi var abi.
Tamam, şartlar eşitler.
A,
Dışarıda mermi var.
Şartlar eşitler.
ne?
Dışarıda mermi var abi, gel istersen.
Heh.
Şurada.
Ama şöyle bir durum var. Kendisi fiziken burada olmasa bile ruhen burada.
Burada.
Sesini duyabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Hocam peki boss'u yakaladınız mı? Boss diyordunuz.
Yakaladık. Yakaladık yakaladık.
Evet, Faruk gitmeden önce beni bir lootlamaya çalıştı ama olsun.
Ne oldu? Adam mı geldi?
Abi bilmiyorum, ben aşağı düştüm ya.
Ha, o av diye ses senden geldi o zaman.
<laughs> Aynen öyle abi.
Hı. Hemen çıkışta yakınımızda alıp kaçalım hemen.
Işık neyle kapatıyorduk abi? H mi? Yok.
Işık mı?
Hı hı.
Ee, neydi lan? F olabilir.
Yok, kapatamıyorum. Işık sabit açık kaldı da.
Evet onu fark etmiştim az önce de. Çok uzaklarda durma.
Yok abi yok. Yakınım. Etrafa bakıyorum şu anda.
O senin bana gösterdiğin cephane kutusunda mermi yoktu. Özel cephane bir kere falan alınabiliyor galiba.
Hmm. Neymiş ya? Direkt boss'u bulmamız da bir ayrı komik oldu.
Evet bazen böyle işte denk geliyor.
Trajikomik.
İpucuyu ararken tam boss'un olduğu yere denk gelebiliyorsun.
yüzde seksen defnettik.
Az kaldı.
Hayır hayır hayır. hayır.
Mermim çok az. O yüzden bizim bunu alıp derhal burayı terk etmemiz lazım.
Bende var abi şu an mermi. İki kişi alırım.
Tamam, güzel.
İki tane mermi, iki kişi.
Kapıdan çıktığımız gibi şu istikamete devam edeceğiz.
Tamamdır abi. Alalım.
Alırım bir hayırlı olsununuzu.
Aldım abi.
Ben de aldım.
Adam var, adam var. Yedi bir tane.
Bir tane de benden yedi.
Öldü öldü öldü. Öldü abi. Ha, bir tane daha var.
Biri daha var. O nereden sıkıyor lan?
O abi kaç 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 kaç. Öldüm ben.
Burada mı lan o?
Çift tabancayla sıkıyordu. Sol taraftan. Ben düştüm.
Allah, mermim bitti. Allah canını almasın. Mermim bitti.
Birini aldım da ben düştüm ya. Kaldıramazsın değil mi beni?
Aha. Mermi namına hiçbir şey yok bende.
Bıçak fırlat abi, vandetta iyi.
Ay.
Öldün mü abi?
Yok. Nerede o adam? Her yerde adam var ya. Nereden vurduğunu göremiyorum.
Abi karşıdan sıkıyor. Tam köprüden sıkıyor. Arkanda. Bir tane zombi var.
Arkamda zombi var.
Arkanda ok sıktı abi bir tanesi.
Allah.
O hiçbir şeyin yokmuş ya.
Oğlum hiçbir şey yok ya. Arkamdan da zombi geliyor bir yandan.
Hmm.
Ben kaçtım biraz ama.
Oo, ne güzel sıkıyor.
Onlar benim peşimi bırakmaz.
Evet abi.
Ne tarafa? Ters tarafa gidiyorum bir de. Of.
Beni kaldırma gibi bir lüksün yok zaten orada. Tam ortada düştüm.
Adamlar acaba peşimi bırakıp giderler mi ki ya? Dur bakayım. Adamlar orada daha.
Abi kaçıyorum ya mecbur.
Kaç abi kaç.
Hani şeyim olsa, mermim olsa savaşacağım. Mermi bitti. Bak ya. Kes lan sesini. Aha. Ölmedin mi sen ya? Oğlum bu beni öldürecek. Of. Şey nerede? Hah, bu tarafta. Az solda galiba. Eyvahlar olsun. Oğlum bu ne, ne kadar kalabalıklar ya. Geberin ulan. Burada mısınız?
Ben buradayım.
Hah.
Sizi bekliyorum.
Yani bir tık ben ölmeden kurtulmayı başardım. Sizi kurtaramadım ama çok üzgünüm.
Bana yolda bir ufak bir tansiyon çıkması oldu.
<laughs> Sen zaten evet tansiyondan gittin. <laughs> Aa.
Bu arada güneş çarpmış.
Faruk'a başka bir şey çarptı biraz sanki ama.
Abi beni deldiler ya.
<laughs> Sevgili dostlarım, Hunt Showdown'ın bu bölümünü ne yazık ki kısa kesmek zorunda kaldık. Oyunun başında Kubilay teknik bir sorundan dolayı oyundan düştü. Sonrasında Faruk'la ikimiz mücadeleye devam etmeye çalıştık ama Faruk'un da aramızdan ayrılması sonucu ben tek başıma ve savunmasız ve mermisiz bir şekilde kaldığımdan dolayı ne yazık ki Faruk'u kurtarmaya da dönemedim. O yüzden sadece kendi canımı kurtarıp oyun haritasından ayrılmayı sağ salim bir şekilde başarabildim. Birazcık takım arkadaşlarımdan özür diliyorum ama onlar için ne yazık ki yapabileceğim bir şey yoktu. Faruk, Kubilay, kusuruma bakmayın dostlarım, yani orada istemsiz bir şekilde sizi terk ettim. Zaten dediğim gibi Kubilay için yapacak bir şey yoktu. Velhasıl kelam bundan sonra birkaç maç daha yaptık ama gel gelelim ki Her girdiğimiz maçta hepimiz aynı anda oyundan atıldık. Her girdiğimiz maçta oyundan atıldık. Sanırım bir güncelleme vesaire bir şey vardı. Ondan sonra biz bu problemleri hallettik falan. Sonra birkaç maç yaptık ama çok büyük zaferler elde edemedik. Aslında kayıtları da duruyor. Onları da daha sonra inceleyip e, tekrardan kanala yüklemeye çalışacağım. Uzun lafın kısası, bu kısacık videoda eğer ki yüzünüzde ufacık da bir tebessüm oluşturduysak ne mutlu bize. E, buraya kadar da izleyip bizlere tahammül edebildiyseniz eğer ve video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevgili dostlarım, hem sonraki videolardan haberdar olmuş olursunuz hem de bizleri desteklemiş olursunuz. Yorumlarınızda da tekrardan bizlere e, fikir vermeyi unutmayın diyorum ve hepinizi çok severekten saygı ve selamlarımla artık videoyu burada sonlandırıyorum. O zaman Astral Kedi ve ekip kaçar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hadi kaçtık biz. Görüşmek üzere. Bay bay.